Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Şu anda vs atıyoruz. Karşımda bizim takımdan Ustura var. Bakalım neler olacak.
First point for the red team.
Bu neydi abi? Saniye sürmedi benim vurması. Ustura abi sinirli.
Reloading.
Aa, yere yatmış. Ben de o şeyin arkasına kaçtı zannettim odunun.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Enemy down.
Güzel vurduk. Şu anda 3-1 gidiyoruz. Normalde pek vs videosu atan biri değilim. Fakat gameplay çekmek oldukça zorlaştı. Cihaz da çok kasıyor artık. O yüzden gameplay atmak da istemiyorum fazla. Atmak istiyorum daha doğrusu da çekecek
Created with free version for non-commercial use.
ekipmana pek sahip değilim. Fakat elimden geldiğince yine de çekmeye çalışacağım. Çok güzel vurdu. Biz de ona 75 vurduk. Bakalım. VS'nin sonucu ne olacak ben de merak etmiyor değilim. Şu anda Ustura 4-3 önde götürüyor. Ustura da ekibimizin iyi oyuncularından biri. Gerçi ekipte kötü oynayan yok da. İşte orada kaçmak yanlış hamle oldu ve Ustura bizi aldı. Son 8 dakika kaldı. Sağdan oynayacağım. Allah! Dostlar, gözlerinizi kapattınız varsayıyorum. Buradaki çatışmayı hiçbiriniz görmediniz. Abicim nasıl ölmüyorsun? 93 vurmuşum. Bu sefer sağdan oynamayı tercih edeceğim. Gayet güzel bir AVM etkisiyle almayı başardık. Şu anda maç oldukça çekişmeli gidiyor. Umarım sizler de izlerken zevk alıyorsunuzdur. Daha fazla vs videosu gelsin ister misiniz? Bunu da yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Şu an sağ alt ateş tuşuyla oynuyorum fakat biraz sol üstte mi oynasam? Evet, tabancayla çok güzel bir şekilde aldık. Biraz da sol üst ateş tuşuyla oynamayı deneyeceğim. Bakalım neler olacak.
Created with free version for non-commercial.
Use. Target down!
Evet, koşu yoluna güzel bir prefire atarak almaya başardık.
Reloading!
Canımızı fullleyelim.
Cover me!
Allah. 61 vurmuşum. Çok vurdum diye zıpladım fakat fazla da vurmamışım. Şu zıplamak aslında çok büyük hata da. Yapıyoruz işte bir yandan. Onu yapmamam gerekiyor. Ona birazcık daha dikkat edeceğim maçın ilerleyen dakikalarında. Mermimizi değiştirelim. Bir yerden sonra aslında mermilerim çok iyi gidiyordu fakat güzel bir joystick hamlesiyle aim'imi bozdu ve bir daha tutturamadık. Bir yerde yanlış yapıyorum fakat nerede yanlış yaptığımı daha çözemedim.
Expired!
Evet, canı dolmadan geldiği için 2-3 mermiyle almaya başardık. Şu anda neredeyse full yüz yüze oynuyoruz. Duvar yapmıyoruz. Gayet eğlenceli geçiyor maç. Başaramadık abi. Şu anda iki farklı önde götürüyor Ustura maçı. Bir de bu TDM'i değiştirmişler sanırım. Önceden Allah. Yine alamıyorduk ya. Bazen eğimler tutmaz oluyor. Onunki de benimki de. Havalara ateş edebiliyoruz.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Şöyle bir prefire atalım. Çok güzel refleks attık aslında da.
Created with free version for non-commercial use.
Silah değiştirme animasyonunu da yakaladığı için benden daha önce mermi atmaya başladı ve maalesef öldük. Yerini doğru tahmin edemedim. Sol taraftan geleceğini düşünüyordum fakat sağ taraftan geldi. Bu bizim için oldukça kötü oldu. Hayır, vuramıyorum.
Nice shot!
Gayet güzel bir AVM etkisi atmaya başardık.
Cover me!
Aramızdaki fark 3 ve son 4 dakika kaldı. Öldü diye bırakıyorum fakat bir yerden çıkıp vuruyor ya. Çok güzel oynuyor da. Son anda aldık. Çok deli hasar vurdu. Ustura da bayağı sağlam bir oyuncu. Zaten belli oluyordur diye düşünüyorum.
Ama konuşarak oynamak cidden çok zor. İnce pikleyip aldık. Fakat bilmiyorum ya. Bu maçı kaybedeceğiz gibi duruyor. Duvar arkası mı yedim? Bende mi ping var, onda mı var anlamadım. Sanırım onda bir tık ping çıktı.
Cover me!
Dostlar bu arada bu maçtan önce bir maç daha attık, ısınma maçı. Onda da Ustura kazandı 23-19. Bunu da göstermek istedim. Şimdi videoya devam edelim. Bu arada buraya kadar izlediyseniz ve like atmayı unuttuysanız like atmayı unutmayın. Kanala abone olursanız da çok sevinirim.
No mercy!
Çok güzel bir şekilde vurduk. İlk başta mermiyi çok iyi yedirdik. O yüzden devamı da çok rahat bir şekilde geldi.
Created with free version for non-commercial use.
Reloading!
Bu sefer sol taraftan oynayacağım.
Kill!
Evet, almayı başardık. Farkı 2'ye kadar indirmeyi başardık. Çok fazla aynı kelimeler tekrar ediyor olabilirim çünkü konuşacak bir şey pek yok. O yüzden kusuruma bakmayın. Bu arada nasılsınız, hayat nasıl gidiyor yorumlarda belirtebilirsiniz. Soldan geliyor. Güzel joystick yaptık ve hasarı en aza indirgemeyi başardık. Şurada bir cam basacağım. Umarım beni görmez. Oynayayım yavaştan. Canım dolur zaten.
Killing spree for the blue team!
Sanki son mermiler işlemedi gibi oldu. Bir değişik bir şey oldu, anlamadım tam. Yeleğimiz de tam kırılma aşamasında. Evet, öldük zaten. Şu an durumu beraberliğe kadar getirmeyi başardık. 18-18. Çok iyi vurdu be. Bir tık cam basayım dedim de başaramadım.
The red team is in the lead.
Created with free version for non-commercial use.
Şu atlamayı her seferinde yanlış zamanda kullanıyorum.
Expired!
Evet, güzelce almaya başardık. 2 headshot attık sanırım.
Cover me!
2 headshot bir body'ye, onu indirmeye başardık. Veya 2 body de olabilir.
Clear!
Oy, bu çok iyiydi. Sanırım çift headshot attık yine. Son bir dakika kaldı ve durum berabere. Maç oldukça çekişmeli gidiyor.
Oy, güzel bir AVM etkisiyle beni almaya başardı. Bir tık vurduk. Tekrar bir headshot attık.
No mercy!
Ha, evet, son anda kaçarken almaya başardık.
The red team doesn't have a lot of time left.
Son 30 saniye kaldı ve durum hala berabere. Bakalım bir kazanan çıkacak mı yoksa bu şekilde mi bitecek? Kaçacağım. Biraz çirkeflik yapacağım.
Nice shot!
Evet, bir tık çirkeflik yaptık ve maçı bir farkla kazandık. Hatta siz berabere sayın onu çünkü bir tık çirkeflik yaptık ve 3.
Created with free version for non-commercial use.
şahıs yaptık son anda. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Buradan da Ustura'nın eline sağlık diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.